Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz.
Sen de onlara mı bakıyorsun Enes? Oyunlar oynuyorlar. Aa, zil çalıyor.
Aa, zil çalıyor.
Gelin bakalım kim gelmiş. Hadi bırakın onları, bırakın. Kapıyı açın çocuklar. Kim geldi acaba ya?
Oo.
Aa, kimse gelmemiş. Kim koymuş onları oraya? O bavullar ne öyle çocuklar? İnanamıyorum. Hem de Spiderman'li bir bavul var. Şuraya bakar mısın?
Bir örümcek adam var.
Anneciğim. Evet Yusuf, Fatih Selim'in üzerinde örümcek adam olduğu için onu sürüyor anneciğim. Bak senin üstünde turuncu renk olduğu için sen de bunu sürüyorsun, tamam mı? Takım olması lazım. Ay içlerinden neler çıkacak acaba? Var acaba bunun içinde? Bakar mısınız, Yusuf üstüne oturdu, sürüye sürüye geliyor. Ay ne çıkacak? Hadi açın çocuklar. Enes açsana teyzeciğim.
Ben de bunu
Yardım et onlara hadi. Daha neler var acaba içinde? Fatih Selim açıyor şimdi. Bakalım Spiderman'den ne çıkacak?
Aa, Spiderman'ler çıktı.
<gasps> Aa, Spiderman oyuncaklar çıktı. İnanmıyorum. Fatih Selim harika.
Spiderman orada çıktı.
İnanmıyorum. Çok güzel. <laughs> Küçük Spiderman'le büyük Spiderman savaşıyorlar değil mi? Aa, turuncu olanı unuttunuz.
Hayır.
Turuncu olan nerede? Anneciğim turuncu olanı da açın. Senin bavulun. Senin bavulun nerede?
Hadi açalım.
Bak Enes açıyor. Enes aç teyzeciğim, ne çıkacak bakalım içinden.
Ama Fatih
Çok merak ettim.
Oo, Hot Wheels'lar.
Oo, inanamıyorum. Bu kadar çok Hotwheels mı olur ya?
Monster Truck.
Monster Truck. O Enes sana bence.
Evet, bu benim.
En büyük senin olmalı. Sen abisin çünkü. Şuraya bakar mısınız? Bu kadar çok araba mı olur ya? Aa, bir sürü.
Kim getirdi? Ha?
Ne?
Kim getirdi?
Kim getirdi anlamadık biz bunu. Kim getirdi bilmiyoruz. Anneciğim sen onu mu beğendin? Spiderman'i mi beğendin? Hot Wheels'lar da çok güzel.
Hayır, ben Spiderman.
Ben kendime bir tane Hot Wheels seçsem mi ki ya? Hangisini seçsem acaba? Aa, ben şunu seçtim, Thomas'ı. Yusuf bu benim olsun mu?
Evet.
Tamam. Fatih Selim sen hangisini seçtin? Fatih Selim bütün bavulu boşaltmak istiyor. O Enes abinin.
Hepsini alıyor galiba.
O en büyük Enes abinin. Sen de kendine seç bakalım. Hangisini seçecek acaba?
Ben bunu.
<gasps> Çok güzel anneciğim, süper, harika. Ben seçmiştim ya bir tane. Ben bir tane seçtim, bir daha gerek yok artık değil mi? Evet. Fatih Selim sen hangi Hot Wheels'ı seçtin, göster bakayım. Aa, o Spider-Man'i seçti.
O Hot Wheels değil ki.
Evet ya, o Spider-Man'i seçmek istemiş. Tamam, o da olur. Tamam, o da olur. Çok güzel oyuncaklar. Hadi siz bunlarla güzel güzel oynayın çocuklar, tamam mı? Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.